Soyadı. Akşamlar. Hoş gel. İyi misin? İyi. Belediye çalışanları için işaret dili derslerimiz başladı. İzmir'deki belediyeler için de Aliağa Belediye'miz ilk defa böyle bir çalışmayı gerçekleştiriyor. Katılım çok güzel. Arkadaşlar da çok hevesli. Hem engelli arkadaşlar için hem de bundan sonra belediyede çalışanlar için işaret dili bilecekler. Daha yardımcı olacağız gelen işaret dili engellileri için. Günaydın. Günaydın. Günler. Bir şeyi kötü derken de Yine ters.
Özel eğitim çocuklarımızla çalışırken zaten işaret dilinin e, ne kadar önemli olduğunu onlarla iletişim kurmakta anlamıştık. E, bu hizmeti verdiği için Aliağa Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Bu farkındalık yaratan eğitim için Aliağa Belediye'mize çok teşekkür ederim. Neticede hepimiz birer engelli adayıyız. Böyle eğitimlere katılmak bizim için de gurur verici bir şey.
H. Kadın. Aynen. Bir de böyle de yapabiliyoruz. Hangisini